Bir tarafta sürekli yemek yiyen, doyan, tatil havasında gönüllüler takımı var. Biz de bir o kadar onlara bakan aç, mutsuz, kaybedenler takımıyız. Bitik takımız.
Bir adada iki takım, biri kaybeden, biri kazanan çok ağır basıyor.
Çok acılar çektik biz, biliyor musun aslında?
Biz çok acılar çektik.
Performans olarak aramızda çürük elmalar var. Bu kadar. En zayıf halka Anıl.
Bunun sebebi kim? Tabii ki de biziz.
Biziz.
Bugüne kadar hep korktuk. Niye korktuk? Bu çocuk birinci oluyor diye korktuk. Bizim bu cesareti gösterip artık Anıl'ı yazma zamanımız gelmiştir. Aç! Tam! Büyük mücadele seyrediyoruz. İkisi de her şeylerini ortaya koyuyor. Herkes cennete gitmek istiyor ama kimsenin ölmeye niyeti yok. Benim cennetim Kıbrıs. O cennete gitmek için de ben burada ölmeye hazırım.